Evet arkadaşlar. Şimdi size Farming Simulator yirmiyi ücretsiz bir şekilde yükleyeceğinizi öğreteceğim. Şimdi Google'a giriyoruz. Google'dan An-, Android Oyun Grup diyeceğiz. Şurası Android Oyun Kulüp. Buna basıyorsunuz. Buna ilk çıkana basıyorsunuz buna. Sonra buraya yazıyorsunuz. Benim sesimi kaydediyor. Bu ne alaka? Tamam. Farming Simulator yirmi dedik. Şimdi geçiyoruz. Şimdi burada görüyorsunuz para eyledi. Bunu yüklemenizi öneririm. Şimdi ne yapacağız? Oyuna devam et. Sonra şimdi isterseniz hileli oynayın. Yedekliklere girdiniz mi açmaz. Çünkü açmaz. Çünkü yedek, yedek link diyor. İsterseniz hileli, hilesiz fark etmez. Ben hileliye bastım. Sakın korkmanıza gerek yok. Ben size kanıtlarım. Şimdi A P K'yı indir diyoruz. Hadi. Bunu geçiyorsunuz. Geri çıkıp A P K'yı bir daha indiriyorsunuz. Heh. Şimdi buraya geldiniz. Buraya geldiğinizde ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? üç noktaya bastık. Sonra şu C K Y A T B'ye basıyoruz. İndirmek. Bunu indirebiliriz. Şimdi indirdik. Yukarıda gözükecek. Hiç korkmayın bak. Hiç korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Ayrıtlara bastık. İsterseniz bakın, ister bakmayın. Benim burada, e, var yirmi, yirmi üç, yirmi üç, yedi yüz yirmi yedi megabaytlık bir şey var. Ben size bu inene kadar göstereceğim. Bakın şimdi. F S yirmi şey yirmi, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Oradaki F S yirmi mod Android A P K'yı bastım. Sonra burada A P K installed. Size bunu öneririm. Çok güzel bir A P K yükleyicisi. Bakın şimdi.
Zaten yüklü diyor. Tekrar sorma deyin. Sonra iptal deyin. Siz yükleyeceksiniz tabi. Yükleyince uygulama başarıyla yüklendi diyecek. Ondan sonra açılacak. Ben buradan bakabilirim sizin için. Birazcık yüklensin. Bakın şimdi. Göstereyim size. Bakın burada F S yirmi. Gördünüz. Bastık. Aç diyoruz. Bakın Android oyun grup kulüp bize bunu açıyor Google'dan. Gördüğünüz gibi geçeyim. Geçeyim. Kanıtlarım size. Devam. Bakın arkadaşlar, bu kadar kolaydı. İsterseniz bunun ikinci videosunu atabilirim. Bakın. Şimdi yüklensin.